Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel ve ünlü oyuncularından olan Birce Akalay'dan yepyeni fotoğraflar geldi. Birce Akalay'ın fotoğrafları Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada gündem olan görüntüleri YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Birce Akalay'dan yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.